Arkadaşlar merhaba, ben Ada Güneş'in annesi Gökçe.
Kenarına. Sunan beni.
Ada Güneş, nereye gidiyoruz anneciğim? Bir arkadaşlara merhaba de bakalım. Merhaba. El salla bakalım arkadaşlara. Aferin kızım. Şimdi oyun parkına gidiyoruz değil mi anneciğim? Oyun oynamaya gidiyoruz. Kaydıraklara bineceğiz, salıncağa bineceğiz. Top havuzunda oynayacağız değil mi anneciğim? Hadi gidelim bakalım. Eğleniyor muyuz? Hadi bakalım. Ada Güneş çok mutlu. Evet anneciğim, çok mutluyuz. Geldik anneciğim.
Geldik.
Nereye geldik?
Geldim anne.
Parka mı geldik? Hı? Parka mı geldik canım?
Geldik.
Evet, çok az kaldı. Birazdan varmış oluruz.
Geldik. Arkadaşlar.
Evet, biraz müzik dinleyelim.
Sen sen sen. Ah,
Şöyle de böyle.
sen sen sen.
Şöyle de böyle.
Sen sen sen.
Komşu komşu. Tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Tıp. Kolları bağla. Şıp. Aferin kızıma. Ve geldik. Ve geldik. Evet. Arabamızı park ediyoruz. Ada Güneş'i arabadan indiriyoruz ve oyun parkına gidiyoruz.
Evet.
Evet. Geldik.
Kaka.
Nereye geldik?
Açım.
Parka. Evet, açıyoruz. Bir saniye. Bir saniye. Ben ineceğim anneciğim. Bir dakika. Ve geldik. Emniyet kemerimizi çıkarıyoruz. Evet. Gel bakalım prensesim. Gel bakalım anneciğim. Gel hadi bakalım, hoppa. Aman dikkat edelim. Çantamızı da aldık. Ha, dur sen kapatamazsın. Dur ben kapatırım, dur. Tamam. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Koş bakalım nereye gelmişiz bir bakalım.
Çok heyecanlı, çok çok çok. Hadi bakalım. Dikkat et anneciğim. Hadi bakalım devam edelim. Devam edelim bebeğim. Motor, evet. Çok güzelmiş değil mi motorun rengi? Devam et anneciğim, devam et, devam et, devam et. Bakalım Ada Güneş parkın yolunu biliyor mu? Evet. Hadi bakalım, hadi. Devam et bakalım. Park neredeymiş? Şu parka bir bakalım neredeymiş şu park? Bulabilecek misin Ada Güneş? Aa, nerede bu park? Acaba bu tarafta olabilir mi? Gel, devam et bakalım, devam et, devam et. Gördün mü parkı? Gördün mü parkı? Gördün mü anneciğim? Neye binmek istersin? Bebeklerini bana ver bakalım. Bebeklerini bana ver.
Ya zaten yok.
Bebek yok mu? Anneciğim bebeklerini bana ver. Heh. Gel hadi. Hadi önce bebeklerini kaydıralım. Daha sonra kendin kayarsın, olur mu? Şöyle. Neredesin Ada Güneş? Ada Güneş neredesin? Hadi gel bu taraftan gel. Önce bir tavşanı kaydıralım biz. Önce tavşan gelsin. Heh. Hadi bakalım bir, iki, üç deyince kayalım. Top havuzu var. Hadi top havuzuna gidelim o zaman. Hop. Gel hadi top havuzuna gidelim hadi. Gel. Top havuzunu çok seviyoruz. Evet. Ayakkabılarını çıkaralım mı anneciğim? Bir saniye, ayakkabılarını çıkaralım bebeğim. Aferin prensesim. Çok akıllı benim kızım. Çok akıllı. Hiç yaramazlık yapmaz. Evet. Öpücük de gönderir misin anneye bir tane öpücük? Ah, öpücük nerede? Tabii heyecandan artık bizi unuttu. Top havuzunu görünce. Aa, evet. Önce oyuncaklarını kaydırıyor ve şimdi kendisi kayacak. Hoppa. Nasılsın anneciğim, eğleniyor musun?
Dikkat et olur mu? Aferin sana. Tamam değişini yerim senin. Bebeğim merhaba. Evet kayıyoruz. Kayıyoruz. Hoppa. Gel hırkanı çıkaralım anneciğim. Hırkanı çıkaralım anneciğim. Yanıma gel. Yanıma gel hırkanı çıkaralım. Çok terlersin o şekilde. Gel. Gel. Daha sonra giydiririz tamam mı canım? Yanıma gel ceketini çıkaralım hadi. Hadi bakalım başarırsın sen. Evet. Evet bravo kızıma. Bravo anneciğim sana gel. Ada Güneş'in hırkasını çıkaralım. Bak bakayım bana bir. Senin o gözlerini yerim. Evet. Hırkamızı çıkardık ve şu an Ada Güneş top havuzunda oynayacak. Kayıyor muyuz? Bir, iki, üç. Hoppa. Aferin sana. Hadi çık bakalım oradan. Çık bakalım nasıl çıkacaksın. Sen başarırsın. Hadi anneciğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Bravo sana. Bravo kuşuma. Ada kuşum benim. Prensesim. Prensesim. Hadi videoyu sonlandıralım. Arkadaşlarına el salla bakalım. El salla arkadaşlarına. El salla arkadaşlarına. Tekrar bir çeker atarız. Bu tarafa, bu tarafa. Kameraya el salla. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay yap bakalım. Bay bay. Ada bay bay yap bakayım hadi. Görüşürüz de bakayım hadi. Daha iki yaşındayız. Konuşmayı daha tam çözemedik haliyle. Ama Ada Güneş, el sallar mısın anneciğim arkadaşlarına? Gel hadi gel gel gel. Gel. Hadi bir el salla. El salla. Bu tarafa bu tarafa. Kamera burada bu tarafa el salla. Bay bay.
Anne çarşı çarşı.
Tavşan nerede? Tamam hadi git tavşanını al bakalım. Çocuğum ya yönünü unuttu. Nereye sallayacağını unuttu bebeğim. Anneciğim bay bay yap hadi. Bay bay.